Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Diablo dört sezon yediye gelen etkinlikten bahsedeceğim. Bu etkinlik dört Şubat'ta gelecek, yani bugün gelecek. Bugün saat akşam sekiz dokuz on arası bu üç saatten birinde kesinlikle gelir ve on sekiz Şubat'a kadar devam edecek. Peki bu etkinlik ne? Bu etkinlik ay uyanışı etkinliği. Hemen sizlere açıklayayım ne olduğunu. Şimdi bizim mabetler var ya, o mabetler artık bu şekilde gözükecek. Etkinlik geldiğinde, geldikten itibaren bu şekilde gözükecek. Ve bu bizim mabetleri aldıktan sonra bize iki dakika boyunca yüzde yüz X kazandıracaklar. Ve ekstradan bir de mabetteki güç neyse onu kazanacağız. Bir de en önemlisi ataların lütfu itibarı diye bir itibar kazanacağız. Peki bu ataların lütfu itibarını hemen onu açıklayayım sizlere. Cat Baru'da bir tane N P C gelecek. O N P C bu N P C arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu N P C. Bu bir Çinli bir abimiz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri Diablo dört sezon yedi hakkındaki her şeyde bilgilendirmeye çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz de destek olursanız sevinirim. Şimdi bu Cat Baru'ya geldikten sonra şöyle bir şey olacak. Siz söyleyin. Pano olacak. Peki bu panoyu nasıl aktif edeceğiz veya bu panolardakini nasıl alacağız? Bu panolardakini biz bu mabetleri aldığımız zaman bu mabetlerde ekstradan bize ataların lütfu verecek ve bu ataların lütfu itibarı ile onu kasarak buradaki panolardaki itemleri, atı, işte şey veriyor ha. Neydi bu? Göz alıcı kıvılcım veriyor arkadaşlar. Über item düşüremeyenler varsa bu göz alıcı kıvılcımla bir tane elde edebilirler. Şimdi aşağıya devam edelim. Burada dediğim gibi şöyle tapınaklar olacak ve bu tapınakları aldığınız zaman işte moblar çıkacak. Ondan sonra şu zaten kostümü. Bu etkinlikte gelen kostüm bu arkadaşlar. Diğer karakter, karakterlerde de var. Şimdi inelim, devam edelim. Burada zaten anlattığım şekilde anlatıyorlar. İşte tapınakların ne özellikleri olduğunu anlatıyorlar. Bunlara hiç girmeyeceğim zaten. Normal bizim tapınak özelliklerimiz. İşte tekme mekme vuruyorsunuz. Sonra bu etkinlikteki kostümler bunlar. Şu dövme zaten bende var. Ama işte yine geldi. Yapacak bir şey yok.
At, silah, yay vesaire. Bir de ekstradan buradaki kostüm var. Buradaki kostümleri bu etkinlikle beraber elde edersiniz arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu etkinlik bugün gelecek. Ekstra söylenecek bir şey yok. Yani açıklayacak bir şey de yok. Etkinlik bu şekilde. Buna benzer etkinlik zaten gelmişti. Diablo dört sezon yedinin, ya şöyle diyeyim, Diablo dördün etkinlik konusunda gerçekten bir gelişme kaydetmesi gerekiyor. Çünkü gelen etkinlikler hep meh yani. O kadar iyi etkinlikler değil. Ama olsun. Değişiklik her zaman iyidir. Böyle diyelim. Olumlu yönden bakalım biz. Ekstra bir şey yok. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.